Senin hayalinin fotoğrafını çektim. Çerçeveletip uykularıma astım. Bilsen nasıl hüzünlüdür şimdi odam. Senin gülüşünle kaplı duvarlar. Kumbaramda sesini biriktiriyorum. Galiba seni çok özlüyorum. Çiçekler vazoda bıraktığın gibi. Karanfilin boynu bükük. Rakı şişesinde ise balık. Aklım bildiğim en afili sanık. Umarsızca fikirler çürütüyorum. Galiba seni çok özlüyorum. Bir şehir yüreğimden kalkıp senin köylerinde yaşlanıyor. Bir fırtına rüzgara yenik. Kasvetli akşamlardan bir ırmak. Serin sabahların çaylarında yıkanıyor. Ben elim kolum bağlı susuyorum. Galiba seni çok özlüyorum. Vakit geçiyor, ihtiyarlıyor ne bilsen. Bir şiir geçiyor gönül defterinin üstünden. Bir şair gidiyor ölüm seferinin düzünden. Ne yapsam nafile, nafile ne söylesem. Unutsam adını, hayaline soruyorum. Galiba seni çok özlüyorum. Kimi görsem sen oluyor. Sen değil mi kime dokunsam? Ağlamak değil, değil şimdi gülmek. Hangi duyu organım ki seni böylesi sevmek? Bir meskeni yok, nereye sığınsam? Her yer sen oluyor, seninle doluyor. Her gece cesedimi hayalinle örtüyorum. Galiba seni çok özlüyorum.